Merhaba kıymetli arkadaşlarım, nasılsınız? Evet, çok sıcak bir günden yine karşınızdayız. Çok sıcak bir günde <laughs> merhaba diyorum size. Bu sıcaklar ne olacak arkadaşlar bilmiyorum. Gerçekten çok zorlanıyoruz ders anlatırken de ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Çok da fazla. Klimalar falan da çarpıyor, hasta oluyoruz zaman zaman. Ses tonumdan dolayı da özür diliyorum. Bazen boğuk çıkabiliyor. Dilerseniz bugün tarih ve zaman ünitesindeki diğer kavramları anlatacağız ve tarih yazıcılığından bahsedeceğiz. Dilim döndüğünce, aklım el verdiğince size anlatmaya çalışacağım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bu kavramlar önemli, bu kavramları bilelim. Ahistorik, anakronizm, diakronizm, historizm, senkronizmden bahsedeceğiz. Ahistorik arkadaşlar, incelenen olay nesnenin sanki hiçbir tarihi yokmuş gibi tarihsel temele dayandırmadan açıklamaktır. Tarihi baz almadan açıklamak diyoruz arkadaşlar. Zaten bir kavramın önünde a olumsuzluk ifadesi varsa ahistorik, historik tarihi baz alarak açıklayan, ahistorik tarih olmayan anlamına gelir arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Anakronizm arkadaşlar, tarih dersinde öğrencilerin geçmişte yaşamış insanların olaylar karşısında şimdiki insanlar gibi tepki vereceğini varsayarak geçmişe bugünün gözüyle bakmak. Bu tamamen tarihsel düşünceye aykırı bir şey arkadaşlar. Tarih araştırmalarına aykırı bir şey. Çünkü neden? Tarih içinde bulunan şartlarla alakalı olarak incelenir, değerlendirilir diye arkadaşlar. Bunu dersimize konu olarak söylemiştik. O yüzden anakronizm sınavlarda çok soruluyor. Dikkat etmeniz gerekir. Bir diğer önemli kavram diakronizm arkadaşlar. Tarihsel olay ve olguların zaman içerisinde değişimini incelemedir. Historizm, nesne ve olayların tarihsel şartlara bağlı olarak ortaya çıkması ve zamanla gelişmesini ifade eder. Senkronizm ise eş zamanlı ele almaktır. Tarihsel olayları eş zamanlı olarak incelemektir kıymetli arkadaşlarım. Evet, şimdi diğer önemli tarih ile ilgili kavramlara, özellikle de anlatımda etkili olan kavramlara değineceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Hikayeci tarih yazıcılığı, tarih yazıcılığından bahsedeceğiz. Hikayeci tarih yazıcılığı ilk olarak eski Yunan'da M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış olan Herodot yazdığı tarih, Historia bu türün ilk örneğidir arkadaşlar. Tarihin babası olarak bilmektedir. Bu tür tarih yazıcılığında hikaye ve efsanelerle dolu bilgiler nakledilir. Genellikle yer ve zamandan bahsedilmekle birlikte sebep ve sonuç ilişkileri üzerinde çok durulmaz. Ancak Herodot olayları peş peşe sıralamakla kalmayıp onları bir düzen içerisinde aktarmıştır. 18. yüzyıla kadar Avrupa ve İslam dünyası tarihçiliğinde bu tarzda kaleme alınan eserler vardır arkadaşlar. Hikayeci tarih yazıcılığının bir diğer adı da rivayetçi tarih yazıcılığıdır arkadaşlar. Hikayeci yerine eğer rivayetçi geçiyorsa şaşırmayınız. Hikayeci parantez içinde rivayetçi tarih yazıcılığı arkadaşlar. Bir diğer önemli tarih yazıcılığı öğretici tarih yazıcılığı. Öğretici tarzda eser veren tarihçiler mensup oldukları toplumu harekete geçirecek Milli birlik ve ahlaki değerleri geliştirmeyi istemişlerdir. Bu tarz tarih yazıcılığında topluma fayda sağlamak amaçlanır. Bu tarzın ilk temsilcisi Tukidides'tir arkadaşlar. Tukidides diye yazılır. Tukidides diye okunur arkadaşlar. Büyük yenilgileri takip eden zamanlarda ya da toplumun fikir yönünden birlik içinde olmadığı dönemlerde bu eserler ilgi çekmiştir. Özellikle Avrupa'da ve Türkiye'de 19. yüzyıla kadar bu tarih yazıcılığı devam etmiştir kıymetli arkadaşlarım. O yüzden önemli. Öğretici tarih yazıcılığının bir diğer adı da pragmatik tarih yazıcılığıdır arkadaşlar. Bunu da bilmemizde fayda var. Evet. Diğer tarih yazıcılıklarıyla devam ediyoruz kıymetli arkadaşlarım. Onlar neler? Araştırıcı tarih yazıcılığı. Araştırıcı tarih yazımı 19. yüzyıldan itibaren doğuyor arkadaşlar. Bu tarz tarih yazıcılığında tarih olaylar tek bir sebebi dayandırılmamış. Dönemin toplumsal, ekonomik, siyasi, dini, kültürel yapıları ayrıntıları ele alınmıştır. Bu tarih yazıcılığında tarihi olaylar kaynaklara dayalı olarak araştırılır ve başvurulan kaynaklar oluşturulan eserde dipnot olarak belirtilir. Ayrıca eserlerde araştırıcı tarih yazıcılığında olaylar gelişimi, yeri, zamanı, sebep ve sonuçları ve bunlar arasındaki ilişkiler bir bütün olarak değerlendirilmiştir. O yüzden son derece önemli bir tarih yazıcılık türü arkadaşlar. Kronik tarih yazıcılığına baktığımızda olayları oluş sırasına göre inceleyen tarih yazıcılığı türüdür. Yoruma yer vermez, neden sonuç ilişkisi incelenmez. Bu türün en güzel örneği Anadolu'da yaşamış Hititlerin tanrılarına hesap vermek amacıyla hazırladıkları anallar, yıllıklardır kıymetli arkadaşlarım. Bir diğer önemli tarih yazıcılığı sosyal tarih yazıcılığı, öğretici tarihin duygusal yönlerine yer vermeyen, öğüt ve nasihatı amaç edinmeyen tarih yazıcılığı türüdür. Toplumun her türlü faaliyetleri ayrıntılarına inilmeden siyasi, sosyal ve kültürel açıdan ele alınarak incelenir. Bu tür tarih yazım şeklinde olayların neden ve sonuçları somut esaslara dayandırılmaya çalışılır kıymetli arkadaşlarım. Son derece önemli. Evet, tarih yazıcılığı üzerine bahsettikten sonra şimdi arkadaşlar bir diğer konumuz olan Osmanlılar dönemindeki tarih yazıcılığına değinelim. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda idari, siyasi ve toplumsal alanlarda olduğu gibi tarih felsefesi ve yazıcılığı konusunda da Avrupa'dan etkilenmiştir arkadaşlar. Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda devlet tarihçisi olan vakanüvisler kendilerinden önce yazılan olayları derlemişler ve görevli bulundukları dönemin olaylarını kaydetmişlerdir. Osmanlı Devleti'nde vakanüvislerden önce arkadaşlarım olayların kaydını Şehnamacı adı verilen görevliler tutmuştur. İlk vakanüvis Halepli Mustafa Naima Efendi'dir. Vakanüvislerin eserleri dışında Hoca Saadettin Efendi, Aşık Paşazade, Oruç Bey, Behişti, Peçevi, Selaniki ve önemli bir devlet adamı olan Ahmet Cevdet Paşa da tarih alanında eserler yazmıştır. Mustafa Naima Efendi'nin arkadaşlar Naima Tarihi adlı bir eseri var. Ahmet Cevdet Paşa'nın da Tarihi Cevdet adlı bir eseri mevcut kıymetli arkadaşlarım. Peki Osmanlı döneminde böyleyken Cumhuriyet döneminde durum nedir? Tarih yazıcılığı ne durumda arkadaşlar? Atatürk'ün tarihe olan ilgisi hepimizce malumdur. Bu yaşa kadar gelen arkadaşlarım elbette ki Atatürk'le ilgili onun hayatı ve tarihe olan tutumuyla ilgili bilgi edinmişlerdir diye düşünüyorum. Atatürk'ün arkadaşlar tarih öğretmeni lise döneminde Tevfik Bilgin'in tarihe olan ilgisinin uyanmasına çok büyük etkileri vardır. Tabii ki bir de Mustafa Kemal'in okuduğu kitaplar da çok etkili arkadaşlar. Özellikle Jean-Jacques Rousseau'dan Montesquieu'dan ve Voltaire'den etkilenmiştir. Aydınlanma kitaplarıyla çok etkilenmiştir arkadaşlar. Fransız İhtilal'in getirdiği akımların da etkisiyle bu yazarların yazmış olduğu eserlerden çok büyük ölçüde etkileniyor. Tabii ki sadece bu aydınlardan değil, batılı aydınlardan değil, kendi topraklarımıza yetişmiş olan aydınlardan da etkilenmiştir. Kimdir bunlar arkadaşlar? Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Namık Kemal'den de etkilenmiştir kıymetli arkadaşlarım. Sokakta satıcı geçiyor arkadaşlar. Onun da sesinden dolayı özür diliyorum ama yapacak bir şey yok. Çevre, sosyal bir çevrede yaşıyoruz. Dolayısıyla seslerin gelmesi normal kıymetli arkadaşlarım. Bunun için de kusura bakmayın. Evet, şimdi ne dedik? Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Namık Kemal'den de etkilenmiştir dedik. Neden etkileniyor arkadaşlar? Çünkü içinde bulunan çevrenin kültürünü, toplumun siyasi yapısını vesaire bu insanlar eserlerinde işliyorlar ve dolayısıyla bunu okuyan kişi olarak Mustafa Kemal de ne yapacaktır? Etkilenecektir. Batılı aydınlardan etkilendiği gibi kendi ülkesinin topraklarında yetişen insanlardan da etkilenmiştir. Özellikle de Tevfik Fikret için şöyle bir sözü var arkadaşlar. Benim batılı fikirlerimin babasıdır demiştir kendisi. Dolayısıyla arkadaşlar Atatürk'ün tarihe olan ilgisi malum ve bu yönde de tabii ki bu ilgisini hayata geçirmek için de bir takım çalışmalar düzenliyor. Birinci Türk Tarih Kongresi'nde Türk tarihçileri Atatürk'ün çizdiği ana hatlar üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Ve Atatürk 1931'de kurduğu arkadaşlar Türk Tarih Tetkik Cemiyeti'nin amacı Türk, İslam ve dünya tarihini incelemek ve elde edilen sonuçları her türlü yolla yaymaktır. Çünkü Mustafa Kemal'e göre arkadaşlar, Atatürk'e göre nedir? Türk tarihi çok eski zamanlara dayanmaktadır ve bunun gelecek olan nesillere anlatılması ve aktarılması gerekmektedir. Bu amaçla da çalışmalar gerçekleştiriyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli, çok değerli, çok bizim için kıymetli, her zaman anılması, her zaman yaşantımızda düşünceleri, fikirleri geliştirilmesi gereken bir lidere sahibiz. Sadece tarih alanında değil, bütün bilimlere ilgisi var ama tarihe de özel bir, ayrı bir ilgisi, sevgisi, sempatisi bulunmakta kıymetli arkadaşlarım. Evet, bugünkü derslerimizde ez cümle nelerden bahsettik? Evet, öncelikle bilinmesi gereken kavramlardan, ahistorikten bahsettik. Anakronizmden bahsettik değil mi arkadaşlar? Diakronizmden bahsettik, senkronizmden bahsettik, historizmden bahsettik. Daha sonra tarih yazıcılığından bahsettik, tarih yazıcılığının türlerinden bahsettik, hikayeci, öğretici, değil mi? Bunlardan bahsettik. Kronoloji, araştırmacı, sosyal tarih yazıcılığından bahsettik. Osmanlı Devleti'ndeki tarih yazıcılığından ve son olarak da Cumhuriyet döneminde tarih yazıcılığına değindik arkadaşlar. Umuyorum faydalı olmuştur bu bilgiler size ve olacaktır da inanıyorum ki. Evet arkadaşlar, Esra Hoca Instagram, Esra Hoca Tarihi Instagram hesabını takip etmeyi ve yine Esra Aska ile Tarihte Geziyorum YouTube kanalımı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum hatta. Bu çalışmalara içerik üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki sizin de katkınız son derece önemli. O yüzden bir beğeni, bulunursanız, bir öneride bulunursanız, hatta eleştiri de önemlidir benim için arkadaşlar. Eleştiride de bulunursanız çok yerinde ve doğru olacaktır. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.